Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Aziz müminler, rahmet ve sekinet müjdesi İnşirah suresi. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Biz senin gönlüne ferahlık vermedik mi? Belini büken yükü kaldırtmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Muhakkak ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul. Sadece Rabbine yönel. Zulüm zalim için kıyamet gününde zifiri karanlıktır. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin ilk yıllarıydı. Müşriklerin Mekke'de Müslümanlara uyguladığı baskı ve zulüm iyice artmış, müminler için hayat çekilmez bir hal almıştı. İşte böyle zor bir zamanda Yüce Allah bizler için müjde ve hikmeti içinde barındıran İnşirah suresini indirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin nazil olmasıyla sevinç duydu, ferahladı ve Rabbimizin her zorluğun ardından mutlaka bir kolaylık, bir sekinet lütfedeceğini müjdeledi. Aziz müminler, bugün başta Filistin olmak üzere yeryüzünde baskı ve zulme maruz kalan bütün kardeşlerimize İnşirah suresinin gönülleri rahatlatan müjdesiyle, umut aşılayan mesajlarıyla seslenmek istiyorum. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak. Biz senin gönlüne ferahlık vermedik mi? Belini büken yükü kaldırtmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Evet kardeşlerim, bizler inanıyoruz ki her şeye kadir olan Allah'tır. Rahmet ve merhametiyle bizleri kuşatan O'dur. Göğsümüzdeki darlığı giderecek de, gönlümüze inşirah verecek de O'dur. Cenab-ı Hak üzerimizdeki ağır yükleri kaldıracak, her türlü zorluk ve sıkıntıya bizleri mutlaka kurtaracaktır. Değerli müminler, İnşirah suresinin hatırlattığı hakikatlerden biri de şudur. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Muhakkak ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Ve yine muhakkak ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Evet, inanıyoruz ki her hüznün ardından bir sevinç, her sıkının ardından bir ferahlık mutlaka gelecektir. Zira Cenab-ı Hak peygamberleri ve insanları hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Onları zalimlerin ve düşmanların insafına asla terk etmemiştir. Hazreti Nuh'u tufanın helakinden, Hazreti İbrahim'i Nemrud'un ateşinden, Hazreti Musa'yı Firavun'un zulmünden, Hazreti Yusuf'u zindanın kararlığından kurtarmıştır.
Ve nihayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi inkarcıların türlü eza ve cefasına felaha çıkarmış, ona nice fetih kapıları açmıştır. Kıymetli Müslümanlar, İnşirah suresi bizlere şu hakikati de öğretmektedir. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul. Sadece Rabbine yönel. <clears throat> Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği, daha doğrusu Rabbimizin bize öğrettiği şu ayetliyle bitiriyorum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Düşman karşısında sizi güçlü ve dirençli kılar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun ve kebbirullâhe tekbîrâ. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyihi ve tekrimen li fekhameti şa'ni şeref safiyih. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين.
Allahümme erina fi'z-zalimine yevmen esveda. Allahümme la terfa' liz-zalimine fil kudsi râye. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi, askerimizi, polisimizi her türlü tehlikelerden koru. Allah'ım Filistin'deki zalimleri Kahhar isminle kahr perişan eyle, kahr perişan eyle, kahr perişan eyle. Ya Rabbi, hasta olan kardeşlerimiz vardır Ya Rab. Sen onlara Eşşafi isminle acil şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, evlenmek isteyen gençlerimiz vardır Ya Rab. Sen onlara salih ve saliha eşler salih ve saliha eşler nasip eyle. Allah'ım çocuğu olmayana Ya Rabbi sen salih saliha çocuklar nasip eyle. Şüphesiz ki sen dualar işiten ve kabul edensin. Amin, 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 amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin vel gaibin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp bakınız diye sizlere öğüt veriyor.